Şayet şirkten tövbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse dinde kardeşlerinizdir. Bu müşrikler için, Peygamber aleyhissalatu vesselamın dönemindeki müşrikler için Allahu Teala'nın söylediği bir kaidedir. Ayeti ehli kıblenin kanının haram, kılı, haram kılınmıştır. Tefsir-u Tebari'de on dördüncü ciltte yüz elli üçte. Abdullah İbni Abbas birinin ehli kıbleden olup İslam'ı koruma altına olması için şirkten tövbe etmesi, namaz kılması, zekat vermesini şart koşmuştur. Bu ayet kaidenin delil olarak ortaya koymuşlardır. Abdullah İbni Abbas ayet ile mezkur kaide arasında nasıl bir bağ kurmuştur? Elbette ki bu bağı kurmasını sağlayan gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَاءُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَب۪يلَهُمْ. Şayet şirkten tövbe eder, namazı dosdoğru kılar, zekatlarını verirlerse artık onların yolunu açınız. Yani artık onlar sizin dinde kardeşlerinizdir. Onlara karışmayın, onlara zulmetmeyin, onlara saldırmayın, onları küfürle nitelendirip küfürle isimlendirmeyiniz diyor. Nitekim Abdullah İbni Ömer'den başka rivayette ben Allah'tan başka ilah bulunmadığına, benim onun elçisi olduğuma şehadet edinceye, namaz kılıp zekat verinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Görüldüğü üzerine Hafız İbni Hacer şöyle der. Hadis ayetin tefsiri sayılmasının nedeni ayette zikredilen tövbeden kastın küfürden tevhide dönmek olmasıdır. Fethül Bari yirmi beş nolu hadis şerhidir. Bir başka rivayette Allah Resulü şöyle buyurmuştur. La ilahe illallah deyinceye kadar insanlarla savaşmakla emroldum. Eğer bunu söyler, bizim gibi namaz kılar, kıblemize yönelir ve bizim gibi hayvanlarını boğazlarlarsa dinin öngördüğü durumlar dışında onların kanlarını akıtmamız, mallarını, mallarına el koymamız haram kılındı. Onların hesabı Allahu Teala aittir. Buhari üç yüz doksan ikide bunu açık ve net olarak söylüyor. E zaten ki nitekim Nisa suresi kırk sekizinci ayet-i kerimede açık ve net olarak şirk dışında her türlü günahın affının olduğunu, İnna Allahe la yaghfiru en yüşrike bih, Allah şirk müstesna olmak kaydıyla şirki asla affetmeyeceğini ama onun dışında bütün günahların affolunacağını ama şirkten daha kötü bir fiilin de olmadığını açık ve net olarak bildirmiş. Muhaddis Ebu Abbas Ahmed bin Ömer el-Kutubi rahmetullahi aleyh der ki, hadis ehli, hadis ehli sünnetin ehli kıbleden hiç kimseyi işlediği günah sebebiyle tekfir edilmez mezhebinin sıhhatinin delilidir. Bu kaide Allah'ın şu sözünü gereklidir. Şüphesiz ki Allah kendisine şirki bağışlamaz. İnna Allah la yaghfiru yüşrike bih. İşte bu söz dışındaki her türlü şeyin affı vardır. Bunu açık ve net olarak zikretmişlerdir. Nitekim bu zikir ettiğimiz, edeceğimiz bütün deliller dört hak mezhebin Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli'nin icma ettiği usulü dindendir. Raditu Billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedi rasulen vecebet lehul cennet. Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'den hoşnut oldum derse cennet ona vacip olur. Bu hadis-i şerif Ebu Davud'un iki bin üç yüz altmış sekizde, Müdderek'in de birinci ciltte beş yüz on sekiz, ikinci ciltte doksan üç hadis numarası hakimin tahric ettiği rivayettir. E başka bir rivayette yukarıda okuduğumuz Abdullah İbni Ömer yoluyla Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdiği hadiste de umirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu fe izâ kâluhâ asâmun minni dimâehum ve emvâlehum. İnsanlarla savaşmakla emrolundum ta ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyinceye kadar bunu söyledikleri takdirde diğer amelleri beklenmeksizin canları ve malları, kanları Müslümanlardan korunmuştur. Peki şunu sormak lazım. Yahya İbni İbrahim der ki, ben insanları şiddetli cahmiyeden sakındırıyordum. Bu konuda kalbimde bir sıkıntı oluştu. Abdullah bin Mübarek'e durumu anlattım. Kalbimde bu sıkıntı olmaz, olmasın. Çünkü cahmiye senin kendisine ibadet ettiğin Allah'ı yok sayıyor, inkar ediyor ve Allahu Teala'nın bazı vasıflarını hükümsüz kılıyor. Es-Sünne Abdullah İbnül Ahmed. Birinci ciltte yüz onda bunu bu şekilde söylüyor. Biz ehli bid'ata karşı tutum sergileriz. Ehli bid'ata karşı mücadele veririz. Ehli bid'atın bid'atlarını ortaya koyar, insanları onlardan şiddetle sakındırırız. Bu, bu, bu İslam'ın bir emridir. Biz sadece ve sadece insanların tek, muayyen tekfiri konusunda, kişilerin münferit tekfiri konusunda yetkili olmadığımızı, bu yetkinin alim, kadı ve şarilerde olduğunu, burada belli alimlerin kriterlerini veriyoruz. Sakın ha sıradan Müslüman bir kardeşim şunu anlamasın. Ya işte İmam Ahmed, İmam İbn Teymiye ve Yahya İbni İbrahim gibileri şöyle dediler, o zaman bizim de tekfir etme yetkimiz var gibi bir şey söylemesinler. Bir kere ilimsiz, cahil bir insanın tekfir yetkisi yoktur. Çünkü tekfir usulü dinden değildir. Tekfir usulü fıkıhtandır ve usulü fıkıh olan bir konuda alimlerin, kadıların, şarilerin dairesi içerisine girer. Onun için kardeşlerim bu konuya dikkat etmek lazım. Nitekim Ahmed İbnül, İbnül Hanbel rahmetullahi aleyh der ki, küçük büyük günah işleyen ehli kıbleden birinin cenaze namazını kılmayı terk etmeyiz. Ancak bu kişi Allah'ın Resulü'nün İslam'dan çıkardığı kaderiye, mürciye, rafiziler, cehmiye gibi bid'at ehlinden olursa onların cenazelerini kılmayız. Zira Nebi şöyle demiştir: onlarla birlikte namaz kılmayın, onların üzerine namaz kılmayın. Cemi'ul Ulumul Ahmet'te üçüncü ciltte otuz beşte bunu bu şekilde buyuruyor. İshak bin Rahuveyh rahmetullahi aleyh şöyle der: Müslimler şu anda icma etmişlerdir. Allah ve Resulünü söven, Allah'ın indirdiğini yahut indirdiği hükümlerden birini reddeden veya bir nebiyi öldüren, velev ki Allah'ın indirdiklerini ikrar da etse küfrüne hükmedilir demiştir. Es-Serimul Mestul'da.
Muzenni rahmetullah, rahmetullahi aleyh der ki çıkardıkları yenilikler, bid'atlar nedeniyle ehli kıbleyi tekfir etmemek, onlardan beri olmamak da sünnettendir. Ancak bu sapıklık ihdas eden ve bu bid'atıyla ehli kıbleye huruc eden ve dinden çıkaran hariç, dinden çıkanlar hariçtir. Böylelerinden beri olmakla Allah'a yaklaşılır. Şerhül Sünnes'de seksen dört seksen beşte dikkat ederseniz bid'atçı da olsa küfre girmediği müddetçe her türlü bid'at ehli olan, günahkar olan, sapık yönleri bulunanların bile kesinlikle onları yani Müslüman küfürlerini hükmetmez, tekfir etmeyiz. Ancak huruç ederlerse, yani açık bir küfürle orta, ortaya girerek dinden çıkacak olurlarsa durumları müstesna demişlerdir. Darimi, Darimi rahmetullahi aleyh şöyle der. Bağdat'ta bir adam cehmileri savunarak benimle tartıştı ve dedi ki ehli kıblenin tekfiri yasaklanmışken siz hangi delille cehmiyeyi tekfir ediyorsunuz? Dedim ki cehmiye bizim yanımızda ehli kıbleden değildir. Biz onları yazılı kitap, nakledilen eser ve meşhur olan küfürleriyle tekfir ediyoruz. Yani kendi küfürlerini, sapıklıklarını ortaya koyarak bunu savundular, bunu ortaya... Mesela bir insan çıkıp derse ki ya kader diye bir şey yok. Allah gaybı bilmez, şunu bilmez, bunu bilmez. Sümme aşallahu Teala'nın bilinen sıfatlarını, Allah'ın Kur'an'da ve sünnette bildirdiği Nebi Aleyhisselatü Vesselam naslarını inkar etse biz kalkıp ona ya ona kafir demeyin, o Müslümandır, İslam dairesindedir demiyoruz. Biz diyoruz ki cahil halk, am halk ilimsizdir, cehalet belli yerde ölçülü, belli yerde mazerettir. Cahil insan için mazeret kavramı vardır. Öyle hemen bir insanı her şeyle küfrüne hükmedip onu bir anda silip çöpe atamayız. Bu bizi aşan bir meseledir dediğimizde kardeşlerimiz kızıyor ama öyle değildir. Bakın dikkat edin, bu isimlerini verdiklerimiz hepsi kadı ve şari insanlar, ilmi ve şeriatı iyi bilenlerdir. Onlar bizim sizin gibi cahil insanlar ve İslam'ı hakkıyla bilmeyen insanlar değil. Bunlar bugün onları numune kabul ettiğimiz, örnek kabul ettiğimiz ve kendi kitaplarına müracaat edip İslam hukukunu, peygamberin sünnetini, İslam'ın yaşayışını güzel bir şekilde kavramak için müracaat ettiğimiz selef ve halef alimleridir. Onun için hiçbir sıradan ilimsiz kardeşimiz kalkıp da kendini bunlarla kıyas edip ya bunlar tekfir ediyor ben de ederim, bunlar şunlar için böyle demiş ben de ederim demesi kesinlikle onun cehaleti olur. Başka bir şey değildir. Nitekim İmam Berbehari rahmetullahi aleyh der ki ehli kıbleden kimseyi dinden çıkarmayız ancak ta ki Allah'ın kitabından bir ayet ve Nebi'nin eserlerinden, sünnetinden birini reddeder, Allah'tan başkasına kurban keser, Allah'tan başkasına namaz kılarsa, evet bunlardan birini yaparsa onu dinden çıkarmak bütün alimlerin, ilim sahiplerinin üzerine vacip olmuş olur diyor. Şerhül Sünne'de altmış ikide. Çünkü bu alimlere hitap ettiği bir görüşüdür. Sana bana etmemiştir.
Aynı keda Kadı İyaz rahmetullahi aleyh der ki hadiste geçen namaz kıldıkları müddetçe yöneticileri ayaklanmayın kaidesinin anlamı ehli kıblenin ve namaz ehlinin hükmü onlar için geçerli oldukça, mürted olmadıkça, dinden çıkmadıkça, din değiştirmedikçe ve onlardan İslam'dan başkasına davet etmedikleri müddetle onlara karşı ayaklanmanın caiz olmadığı anlamına gelmektedir. İkamul Mulimu fil Fevaidul Müslim altıncı ciltte iki yüz altmış dört iki yüz altmış beşte. İmam Nebevi Rahimullah der ki ehli sünnetten muhaddis, fakih, kelamcılar ittifak ile dediler ki ehli kıble hükmünde olup ebedi ateşte kalmayacak kişi şu kimsedir. İslam dini içinde hiçbir şüphe barındırmayan, kesin bir inançla inanan, kelime şehadet getiren kimsedir. El-Minhacu Şerhü Sahihi Müslim birinci ciltte yüz kırk dokuzda. İbnül Ebil İz el-Hanifi rahmetullahi aleyh der ki Tahavi'nin ehli kıblemizden kastı heva bid'at ehlinden veya masiyet ehlinden olsa da İslam iddiasında olan kıblemize yönelen Resul'ün getirdiği şeylerden birini yalanlanmayan kimse olarak tarif etmiştir. Şerhül Akidetul Tahaviye birinci ciltte iki yüz doksan ikide bu şekilde buyurmuş. Yani İslam'dan açık bir şey inkar etmediği müddetçe her türlü günahından dolayı ehli kıbleden konuşulmaz. Onun küfrüne hükmedilmez kaidesi vardır. Nitekim Hanifi hadis imamlarından Tahavi rahmetullahi aleyh şöyle der. Nebi'nin getirdiği dini hükümleri kabul eden ve haber getirdikleri tasdik eden ehli kıblemizi Müslüm ve mümin diye isimlendiriyoruz. Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh şöyle der. Ehli kıbleden kasıt alemin yaratılışı, dinin tekrar dirilme, ahiret günü Allah'ın küçük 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 büyük bütün parça ve zerrelerden haberdar olması vesaire buna benzeyen her şeyi yerine getiren olarak tarif ediyor. İlk dönemde başlamak, başlamak üzere alimlerden nakiller okuduk. Kimi muhaddis, din, fakih, farklı mezheplere mensup farklı dönemlerin alimleri. Bu nakilleri işaret ettiği ortak sonuç şu ki ben ehli kıbledenim diyen ehli kıbleden dedir. Din, e, birinin ehli kıbleden olması ve ehli kıble e, günahları nedeniyle tekfir edilmez kaidesinin dahil olması için şu şartlar mutlak gereklidir. Bir, İslam'ın hak din olduğuna yakinen inanmak ve bu inancı şüpheye düşmemek. İki, İslam'ı bozacak herhangi bir şirk, şirk ve küfür fiilinde bulunmamak. Üç, Nebi Aleyhisselatü Vesselam getirdiği ahkamı ikrar edip haber verdiklerini tasdik etmek bun ve dinden çıkmayı gerektiren küfür fiillerinden birini istin, e, intisap etmemek. Allah'ın sıfatlarını inkar eden cehmiye, kaderi, kaderi ve Allah'ın ilmini inkar eden kaderiye, sahabeyi tekfir eden, Kur'an'ı tah- tahrif olduğunu söyleyen Rafizi topluluğu gibileri müstesna demiştir ulema. Biz de aynı görüşteyiz kardeşlerim. Buhari rahmetullahi aleyh der ki günahlar cahiliye işlerindendir. Yani her günah işleyenin küfrüne hükmedilmez. Her işlediği günah küfür olmadığı müddetçe, açık ve mutlak şirk olmadığı müddetçe kafirliğine hükmedilmez. Ma, e, Marur rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir.
Ebu Zer ile Rabeze'de karşılaştık. Kendisinin ve kölesinin üzerinde birer hülle vardı. Onu bunun sebebini sorduğumda şöyle dedi. Bu adamı sövdüm. Onun anasından dolayı onu ayıpladım. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana şöyle dedi. Ebu Zer, onu anasından dolayı ayıplıyor musun? Gerçekten sen kendisinde cahili ahlakı olan bir birisin. Kardeşlerimiz siz hizmetçilerinizdir. Allah onları, onları sizin elinizin altına, idarenize verdi. Kiminin elinin altında kardeşi varsa ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin. Onlara yapmayacakları şeyleri yüklemesin. Şayet onlara bir iş verecekse mutlaka kendilerine yardımcı olsun.
Baba, telefonun şarjı bitti.
Kendilerine yardımcı olsun. Buhari otuzda bu şekilde bildirmiş. Yani bakıyoruz ki kardeşlerim, gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin açık söylediği şeyler mutlaktır. Bakın Hazreti Ebu Zer kölesi ile aynı şeyleri yaşıyor, aynı şeyleri yapıyor. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetine itibarının ne kadar esas ve önemli olduğunun açık bir belirtisi ve delilidir. Buhari şerhinde İbn Battal şöyle der. İman ismini ancak Allah'a ve Resulüne şirk koşmak ya da inkar etmek izale eder. Küfür dışındaki masiyetlerin hiçbiri, hiçbirinden dolayı bir Müslüme kafir hükmü verilmez. Kitabul Fitan'da onuncu ciltte altmış, on altı, on yedi ve yedinci babta. Ebu Hasan el-Eşari rahimullah der ki, icma ettiler ki Allah'a ve Nebi'nin getirdiklerine inanan kimseyi masiyetlerinden hiçbirinden dolayı dinden çıkarmayız. Onun imanının yalnız küfür boşa çıkarır, yani irtidat ve dinden çıkması demişler. Risalet, Risale ilel ehil sagir de icma yoluyla bu şekilde söylüyor. İbn-i Dakik İyad'da der ki, İyad der ki, insanlar tekfir ve onun sebebinin ne olduğunu hususunda ihtilaf ettiler. Hak olan şudur, şeriatta mütevatir olan bir şey inkar etmedikçe ehli kıbleden kimse tekfir edilmez. Çünkü bu durumda şeriatı inkar etmiş olur. İkametul İhkam ikinci ciltte iki yüz onda İbn-i Kayyim el-Cezvi rahimullah şöyle der. Ehli kıbleden kimse günahı büyük olsa da günahıyla tekfir edilmez. Ancak kendisinde mutlak bir şirk ve küfür olursa müstesna. Tabi bu şirk ve küfür de İslam hukukunun ve kadilerinin ve şarilerinin küfür dediği fiil olması lazım. Bugün günümüzde insanlar sen onlarla muhalefet edince bile seni kafirliğine, küfrüne hükmediyorlar. Böyle bir şey değildir. Veya zanni olarak adam diyor ki falan kimse şunu yapıyor, müşriktir. Falan kimse bunu yapıyor, kafirdir. Ya Allah rızası için biz ehli kıble konusunda, tekfir konusunda, hassas olmak konusunda insanlara nasihat ediyoruz. Yüzlerce kişi bizi kafirlikle, küfürle itham ediyor. Ve bu kişilere biz kardeşimiz, dinde kardeşlerimiz dediğimiz halde onlar hala bize hakaret ediyor, bizi aşağılıyor, bizi kötülüyor, bizi şeytanın kardeşleri olarak takdim ediyorlar. Biz Allah'a ve Resulüne ve ahiret gününe iman eden insanlarız. Vallahi bizi Kur'an, sünnet, icma-i cumhur bağlar. Biz Kur'an ve sünnette müttesibiz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın herhangi bir Müslümanı tekfir ettiğine dair ellerin, elinizde bir delil varsa getirin. Biz de o delilden istifade edelim. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabesi Müslüman olan la ilahe illallah diyen bir insanı böyle pervasızca tekfir etmişlerse delillerinizi getirin. Yani bazıları mesela bazı kardeşlerimiz, harici çizgiye yakın kardeşlerimiz, adam diyor ki Hazreti Ömer tekfir etmiş, ama Hazreti Ömer tekfir etmiş de Resulullah sonra aleyhissalat salat ve selam onun kulağından tutmuş, demiş ki ya Ömer demiş sen ne yapıyorsun? Yani uyarmıştır, bu konuda nasihat etmiş. Hazreti Ömer halife olduktan sonra ondaki takva, zuhd, ondaki alçak gönüllü kimse de yok. Onun için bazı sahabenin geçmişte yaptığı hatalar, hataları delil olarak getirip işte bunun üzerinden Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti şu tekfir etti gibi lafları kullanmak bence cahilce bir söylemdir. Çünkü önemli olan o insanların hataen yaptıkları değil, bilerek şuurlu bir şekilde yaptıklarıdır. Ebu Hasan el-Eşari rahimullah der ki bizler haricilerin günahlarla insanların kafir olduğuna inandığı gibi yapmayız. Zina, hırsızlık, içki içmek gibi büyük günah helal görmedikçe sırf bu günahı işledik diye ehli kıbleden kimsenin küfrüne İslam alimleri, kadıları hükmetmez. El-İbane yirmi altıda. İbn-i Teymiye rahimullah şöyle der. Bu iki görüş insanları mutlak günahlarla tekfir eden ve bu günah işleyenin ebedi ateşte kalacağını söyleyen haricilerin görüşüdür. İz, e, İbnül Ebil İz el-Hanefi rahimullah der ki bundan dolayı imanların çoğu, imamların çoğu mutlak olarak günahlar tekfir etmeyiz demekte imtina etmiş. Bunun yerine hariciler yaptığı gibi her günahı tekfir etmeyiz demeyi tercih etmişlerdir. Şerhül Akaidul Tahaviye'de bu şekilde ve bu şekilde delillerimiz akıp akıp gidiyor kardeşlerim. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki açık ve net olarak size şunu söyleyeyim, siz de bunu artık kabul edin. Ehli sünnet ve cemaat topluluğuna göre ehli kıble tekfir edilmez.